Şimdi bugün sizlere diğer önceki videolarımda, yani önceki videomda kapasite ölçüm birimlerini açıklayacağımı söylemiştim sizlere. Bugün de sizlere bu kapasite ölçüm birimlerini söyleyeceğim. Kapasite ölçüm birimleri şöyle göstereyim. Günlük hayatta bir uzunluğu, kütleyi ve süreyi ölçerken ölçü birimi kullanırız. Bunlar metre, gram, saniye gibi birimlerdir. Miktarın büyüklüğüne göre bu kelimelerin önüne kilo, milim, santim gibi ekler getirilir. Bilgisayarlar ise ölçüm birimi olarak bit, yani küçük b ve byte, büyük B kullanılır. Miktarın büyüklüğüne göre ölçüm birimlerinin önüne kilo, mega, giga, tera gibi ekler getirilir. Birçok internet ölçü birimlerini duymuşuzdur arkadaşlar. Örnek olarak benim en çok duyduğum internet ölçü birimleri gigabyte vardı, megabyte vardı, terabyte vardı. Kilobyte yoktu. Onu duymamıştım ama daha sonrasında araştırarak ve öğretmenlerimizden öğrenerek sizlere bunu aktardım. Bit ve byte'ı. Şimdi de ölçü birimlerini anlatacağım. Ölçü birimlerini anlatıyordum zaten de internetlerini açıklayacağım. Bit var, küçük b işaretiyle gösterilir. Byte var, kilobyte var, megabyte var, gigabyte var, terabyte var. Bizim bildiğimiz en büyük terabyte vardır. En küçük de hepsinin en küçüğü bit vardır. Bit küçük b işaretiyle gösterilir ve 0 ve 1'den her bir harfidir. Byte büyük B harfiyle gösterilir. 8 bite eşittir. 1 byte 8 bit, yani bir harfe eşittir. Kilobyte 1 kilobyte büyük KB işaretiyle gösterilir. 1024 byte'a eşittir. Yani 1 kilobyte 1024 byte'a eşittir. Megabyte ise MB, ikisi de büyük harfle yazılır. 1024 kilobyte'a eşittir. Gigabyte büyük GB işaretiyle yazılır. 1024 megabyte'a eşittir. 1 gigabyte 1024 megabyte'tir. Ve son olarak da terabyte vardır. TB büyük harflerle gösterilir. 1024 GB'a eşittir. 1 terabyte 1024 GB'a. Evet arkadaşlar, videomuzun çok kısa sürede sonuna geldik. Ölçü birimlerini açıkladım. Ölçü birimlerini ilk önce sizlere anlamını söyledim. Neler olduğunu söyledim. Sonra da bunların kullanıldığı, yani bunun internetlerini söyledim. İsterseniz bunun ekran kaydını alabilirsiniz. Ekran fotoğrafını alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şimdi de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.